Sağ olasın. Sayın Cöbek. Sayın Cöbek nasılsın?
Abi ayrılmayın bir yere, gözünü seveyim. Çıkmayan burada beklesin.
Biliyorum, ben hepsini biliyorum.
Ayrılmayın bir yere.
Birbirimizi iyi tanırız. Başbakan döneminde biz elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık.
Başkanım merhabalar.
Bu da vesile oldu. Hayırlı olsun. Belediyecilik, ben de o makamlarda, o koltuklarda otuz dört yaşında oturdum. Belediyecilik çok e, iyi bir görevdir. Hiçbir zaman meslek değildir. Sadece vatandaşımız sizi görevlendirdiğinde yerel yönetim seçimlerinde belediye başkanı, il genel meclis üyesi, hatta muhtarlarımız görevli olarak hizmet verirler, icra ederler görevlerini.
Sinirlendim oradan ya.
Ben mücadelemi sürdürdüm ama son üç dört gün, iki üç gün içerisinde böyle siyasi etiğe sığmayan bazı olaylar oldu. Onun için burada konuşmanın yeri yok. Bu sadece bir nezaket ziyareti. Onun için şunu söyleyeceğim, hiçbir insanlar birbirini kırmadan şu süreci geçirip ayın yedisinden sonra kol kola verip hadi bakalım seçim bildirgelerinde şunu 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 yazdık. Beşimiz bir olalım. Her şeyimizi bir tarafa bırakalım. El ele tutuşalım iktidarıyla muhalefetiyle. İktidar milletvekili olan arkadaşlarıma ben şu sözü açık net veriyorum. Muhalefet de olursa, olursa kesinlikle kendilerine bölgemize, ilimize, ülkemize hizmet konusunda yardımcı olacak. Biz iktidar olursak ki inşallah olacağı da benziyoruz. Vatandaşın tevazusu o yönde. Biz olursak onlar bize aynı şekilde geldiğinde başarı müşterektir. Müşterek olmasını arzu ederiz. Önemli olan buraya hizmettir.
Biz de Sayın Bakanımın bu temellerine katılıyoruz. Gerçekten siyaset öyle bir yapılmalı ki bir diyalog asla kopmamalı. Ağzımızdan çıkan sözler yarın bir gün sokakta karşılaştığımız zaman yine saygı sevgi içinde karşılaştığımızda bunları kaybetmememiz lazım.
Evet, evet.
Diyalog ve saygımızı. Ama tabii Sayın Bakanımızın mevcut olduğu siyasi parti görüşü o. Biz de diyoruz ki yerel yönetimlerdeki gücümüzün devam etmesi için tek parti iktidarımızın devam etmesi lazım diye düşünüyoruz.
Doğrudur.
Bizim düşüncemiz de biliyorsunuz Sayın Bakanım, biz elli dört buçuklarda bir Zonguldak'ta oy aldık.
Tabii.
En son seçimlerde tabii ki biz bu çıtayı daha da yükseltmek hedefimiz var. Biz de diyoruz ki güçlü gelelim, tek gelelim. Biz de hedefimiz bu.
Çok tabii.
Herkes hedefi doğrultusunda mücadelesini yapacak tabii.
Tabii. Çok haklısınız.
Çünkü Sayın Bakanım biz bir bayrak teslim aldık. Ee, bu bayrağı Düşürmememiz lazım Sayın.
Çok haklısınız, çok haklısınız ama şunu söyleyelim. Karşılıklı ne kadar güzel, mütevazı ve karşılıklı anlayış içerisinde cümlelerimizi kullanıyoruz.
Evet.
Geçmişten ders almak lazım. Hani bir zamanlar bizim dönemimizde, bizim dönemimizde Özal rahmetlinin döneminde seksen dokuz seçimlerinde belediyeler seçimleri kaybetmişti.
Harika.
Neden? Çünkü vatandaşı limon gibi o dönemdeki idareciler, hatta benim partimin yöneticileri bile diğer muhalefet partileri limon gibi sıktı demişlerdi. Şimdi bu iktidar vatandaşı limon gibi sıkıp suyunu çıkardı. Bu seçimlerde herhalde onun karşılığında biraz değişiklik olacak gibi.
Şimdi, şimdi o zaman, o zaman biraz da siyah.
<laughs>
Şimdi Sayın Bakanım, çok güzel, hayır, harika bir cümle kullandı Sayın Bakanımız.
Evet. Espri iş. Evet, evet.
Bugünü anlamamız için geçmişi bilmemiz lazım. Geçmişte biliyorsunuz koalisyon hükümetleri ne hale getirdiğini biliyorsunuz. Sayın Bakanımız belediyeden geliyor. Belediyede bile, belediyede bile örneğin fen işleri, su kanalizasyon, mezarlık hizmetleri ayrı bir birime emir aldığını düşünün. Belediye asla yürümez. Ben de onun için diyorum ki artık günümüzde çok hızlı, çok doğru ve net hareket etmek lazım. Bunun için tek parti ihtiyaç var. Yani AK Parti'nin de kesinlikle iktidara.
Aşıkların taşlaması gibi oldu bu. Şimdi ben de karşılık vereyim. Şimdi arkadaşlar.
Siyaset.
<laughs>
<laughs> Ama Sayın Bakanım, e, e, bence e, örnek olsun Sayın Bakanım, ben çok teşekkür ederim.
Ama çok ama çok çok nefis gidiyor. Müsaade edin. Bu da örnek olsun. Evet, vallahi. Rica ederim. Ama ben şu müsaade ederseniz şu cümlemi.
Tabii, tabii siz siyaset e, konuşmayacaktık ama açınca da ben de e, rahatız.
Yok yok. Rahat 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 konuşacağız.
Yani o konuda rahatız.
Tabii tabii tabii. Biz karşılıklı sevgi saygı içinde buna devam ediyoruz.
Asla, tabii tabii.
Ben yerel yerel yönetimlerde hem iktidarda hem muhalefette belediye başkanlığı yaptım.
Bu açık oturum gibi oluyor zaten.
İşte Sayın Başkanımın kesin kez değil ama yönetimin bu anlayışı Türkiye'de sen ve ben, biz ve sizi oluşturdu. O nedenle yerel yönetimlere karşı iktidar olsun, muhalefet olsun, biraz önce söyledim ya, tek vücut olarak hizmet etmemiz lazım. Şimdi AK Partili belediyelerde sadece AK Parti'nin hizmetinden AK Partililer yararlanmıyor. Zonguldak Belediyesi C H P'li, sadece C H P'liler yarar, yararlanmıyor, AK Parti yararlanıyor. Dolayısıyla bütün siyasi partiler o yerel seçimlerde seçilen belediye başkanından ve hizmetlerinden yararlanıyorsa, o belediye başkanına iktidar olduğu için ayrıcalık tanımak hak ve hukuk bilmezliktir.
Bu nedenle hak ve hukuk, adaletin tecelli etmesi için belediye başkanlarına hangi hükümet olursa olsun eşit davranmak mecburiyetindedir ama maalesef davranılmıyor. O nedenle de başkanımız tabii ki iktidar partisinin belediye başkanı olarak biraz daha rahat ama gerçek o mu olmalı, olmamalı. Ben dün akşam Pusula'da da yaptığım televizyon görüşmesinde de söyledim. Zonguldak Belediyesi'nin asfalta ihtiyacı var. Hükümet gel bakalım sana şu kadar asfalt, paran yoksa al. Ondan sonra da arkadaşlar bakın bu asfaltı ben gönderdim, bu yolların yapılmasına ben de katkıda bulundum derseniz gerçek hizmet budur diye düşünüyorum. Maalesef Ereğli iki bin iki iki bin üçü arıyor. Eğer ben iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört yıllarını Ereğli'yi tekrar geri döndürmede mücadele edersem o zaman tersanelerdeki sekiz on bin kişi iki bin üçte çalışıyordu, oraya döneceğiz. Sonra iki bin on altıya geleceğiz. Dolayısıyla ben siyaset burada yapmak istemem hiçbir zaman ama şunu söyleyeyim, biz yerel yönetimleri kesin kes, başkanım gelsin, milletvekili olursam, vatandaş beni milletvekili yapar, iktidar olur, bakan olursam, Allah nasip ederse gelsin, şu bütün kameraların önünde söylüyorum. Benim şu hizmete ihtiyacım var desin. Vallahi önüne düşer, başkanım buyur. Ben milletvekili, istediğim bakana götürürüm. Kesin kez yardımcı olurum. Çünkü bu koltukta ben oturdum. İcraatın içinden geldim. Hani derler ya damdan düşen, damdan düşenin kıymetini bilir diye. Evet, o koltukta oturduk. Şimdi belediye başkanımız geldiği zaman ayrım gözetmeksizin yardımcı olmak lazım. Bu koltuklar gelip geçici. Önemli olan insanlık ve icraat.
Şimdi biz de zaten belediye aldıktan sonra, yani AK Parti'nin bir belediyesi olduktan sonra hem hükümetimizde, merkezi hükümetler son derece uyumlu, son derece güzel hizmetler geliyor. Hiçbir mahallemize de, hatta çevre köylerimize bile ayrımcılık yapmadan, yani sizin tabirinizle tarafkirlik yapmadan hizmet sunuyoruz. Asla o orada yaşayan belde sakinlerini, mahalle sakinlerini hangi partiye oy verdiği. Çünkü biz geldiğimizde şunu söyledik. Ben dedim, bana oy vermeyenlerin de sesini dinleyeceğim. Onların da ben belediye başkanıyım dedim. Zaten halk da bunları görüyor yani. Gördüğü için de biz o şekilde devam ediyoruz.
Kadar arkadaşlarımıza bir koridordan da olsa içeriye girmeden kapıdan bir merhaba diyelim, öyle çıkalım.
Biz mahcup Sayın Başkanım.
Başkanımızın da mahsur olmadığını biliyorum. Belediye kamu görevlisi olarak da başkanımız müsaade ederse çıkacağız. Tabii etmezse çıkmayız, öyle bir şey de değil.
Taşı otururuz burada Sayın Başkanım.
Ama başkanımızın belediyeci olarak o konuyla ilgili olarak fikrini ön yargılı olmadığını bildiğim için söylüyorum.
Bence, bence
Sayın Bakanım, zaten merdivenleri inerken merhaba deriz zaten.
Merdivenden inerken de olur, odalara girerek de olur.
Doğal olarak.
Neticede siyasi partilerin tamamı kamu kuruluşları tarafından seçmen görecek, tanıyacak, ona göre oy verecek. Kim olursa olsun. Adliye binasından başbakanlık binasına varıncaya kadar herkes her yerde dolaşma durumunda olur. Ama netice itibariyle biz zaten belediye başkanımızı ziyaret etmekle de bütün personeli de ziyaret etmiş sayılırız bir yerde.
Zaten bizim bizim nezdimizde dediği Sayın Bakanımın doğru.
Şöyle geçerken sadece bir merhaba deriz.
Bu makam ziyaretiyle bütün belediyeyi ziyaret etmiş oluyorsunuz. Şeyde yürüyen merdivenlerden hani sağa sola dağılmadan inerseniz yeterli.
Arkadaşlar sağa sola dağılmadan diyor, ikaz ediyor Sayın Başkan. Sağa sola dağılmayın. Ama ben sağa sola dağılabilirim, benim peşimden de gelmeyin. Hadi bakalım. Evet başkanım. Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet.
Bir avantaj yakaladınız İnşallah. Bu avantajı nasıl değerlendirirsiniz bu süreçte?
İnşallah iyi değerlendir. Bugüne kadar iyi değerlendirdik üstlendiğimiz görevlerde. Bundan sonra da inşallah iyi değerlendireceğimiz kanaatindeyiz. Bize inanan, güveniyor.
Çok çalışmanız gerekiyor.
Çalışırız. Biz ömür boyu çok çalıştık. Bundan sonra da çalışırız.
İnşallah hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Hanımefendi isminiz ne?
Nasılsınız?
Hayırlı işler kardeş.
Gördüm ben. Neza, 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 Nezati, Nezatin kızı. Oldu. Sağ olasın. Teyzelerine hepsine gidiyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Bakanım burası nasıl?
Sağ olun.
Zaten buradan çıkacağız.
Merhabalar.
İki söylemeye gerek yok.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Haydi hanım.
Kolay gelsin.
Öptüm.